Herkese merhaba buralar, ben Yunus. Bugün sizlerle arkadaşlarla yani ekiple a dust trip giriyoruz. Hadi geçelim. Gelin beyler, girek şuraya.
Hadi geçelim.
on kişi on kişilik açayım ya, dokuz astım.
Vallahi mülteci kampı gibiyiz he.
<laughs> Zaten
Kimimiz Afgan, kimimiz Suriyeli.
Zaten grubun ismi Mülteciler Kampı.
Aynen.
<laughs> Kimimiz Afgan, kimimiz Kürt, kimimiz Suriyeli.
ne alaka dayı ya.
Mesela sen Suriyeli sayalım.
Apo sen de Kürttün.
Aynen Ömer Kürt, ondan sonra Alpo Suriyeli.
Beni katmayın, grubun yöneticisi benim.
Furkan sen Kürt. Furkan sen benimle akraba olduğu için sen de Suriyeli oluyorsun.
Oo, Ömer lafı soktu.
Beyler şeydeki ben A A T V'yi aldım mı ben? Beyler benzini
A T V'deki benzini alın beyler.
<laughs> yeni fikir.
Aynen. Arkadaşlar böyle bir bağ var. Ee, bunu kullanmayı unutmayın. A T V'nin benzinini çalıp kendi arabanıza doldurup on sekiz litre benzin yapabilirsiniz.
Ama A T V
Vallahi
Ya da direkt A T
sonradan
kullanmayan enayinin tekidir zaten Ömer.
M. Ya Yunus Doblo'yu dolduruyoruz, Doblo'yu.
Ana.
Yunus yanlış arabayı doldurdun.
Lan hayır.
Hayır
Ya ne
Beş.
ya.
yaptın kardeş? beş litre benzin boşa gitti ya.
Beyler bir şey olmaz.
Neyse dört litremiz daha var, sıkıntı yok.
Arabayı kaldırmayın.
Tamam bir şey olmaz ya.
Benzin akacak ya. Tamam bitti, üç litre, üç nokta yedi litre artımız var.
Dur bekle, ben
Do-
Ya şunu sökün, bu ne ya?
de
Oğlum hala gitmedi lan.
Tekerlerimizi takalım.
Hah gitti.
Ya bu bak bir düzelmedi ya.
Harbiden olmuyor.
Esselatu vesselam.
Bekir o ses ne?
Bekir öldü herhalde kanka. Esselatu vesselam okuyup duruyor.
Benzin kapağı kapalı.
Bekir öldü, zombiye dönüşecek şimdi beyler, kaçın.
Beyler.
Bekir hoş oğlum, hayvanat bahçesi değil bura.
Beyler o gün biz benzin kapağını açık bırakmışız arkadaşlarla. Ya benzin gitti, yapamadık ya.
Ee,
Yunus beş litre benzin yok.
Ya oğlum ne olacak? Burada da dokuz litre var.
Gelin oğlum kapılar taksın biriniz de. Tak şu kapıları.
Kapılar falan takın ya.
Allah! Bekir'le be havayı...
Uçmayın ya.
Ya Bekir uçma uçma.
Beyler bayağı eğlenceli olacak bu video.
Bekir evet arkadaşlar. Bekir'in bir uçma sevdası var işte.
Arkadaşlar bu Bekir uçuyor sürekli, bizi terk etti.
Bekir Bekir uçacaksan git kuş gibi uç oğlum.
Bekir benzin boşa gidecek. Bekir sal o kapıyı.
Satak Bekir.
Bekir gel ya.
Satak Bekir.
Lan gel şuraya Bekir. Ya Bekir'i arabaya almayın kanka ya.
Bekir ironi yapıyor, haberin olsun, sonra alınma.
Yürüyerek gelsin o.
Bekir gel kanka.
Oğlum kapı niye? Lan bu diğer arabanın kapısıymış ya.
Ya şunu atacağım şuraya ya. Kimse ellemesin.
Furkan bak. Allah Allah.
Lan ben uçuyorum. Tövbe tövbe.
Beyler şu bu motorun şeyiymiş lan, motorun üstüne takacağız bunu.
Benzin deposunu kime açık bıraktı?
He. Oğlum motor kapağı o.
İşte onu diyorum ben de.
Ben bilmiyordum vallahi motorun kapağı olduğunu.
Tamam kapatın o zaman.
Ben de Enes bilmem ne bir tane YouTube'dan o YouTube. Beyler salar mısınız? Motoru taksam da.
Beyler yiyecek depolayın, yiyecek depolayın.
Apo çık oradan, radyatör takacağız.
Aç kalıyoruz sonra.
Harbiden ha, açlık
Yiyecek mi?
Azıcık yi-
sorunumuz var.
Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım.
yiyecek depolayın.
Ye ye hepsini, hepsini.
<laughs> Bekir yeme, bize de bırak.
Beş günlük ekmek varmış bir tane, onu koyuyorum.
Ha, motor kapağını taktım.
Koy. Ben de ben de banana getiriyorum.
Araba hazır. He.
Banana. Bagajı açın.
Tamam gidelim.
Bagajı açın, banana getiriyorum.
Allah!
Arabayı ben süreceğim, bana ne?
Eğer bagajı açın, banana getiriyorum.
Kapıyı örtün oğlum.
Oğlum yemek depolayın, yemek yemek.
Apo in önden.
Yo ben bineceğim.
Ya beyler kavga etmeyin, kavga etmeyin oğlum.
Apo in.
Ya beyler yemekleri kim yedi ya?
Ya Yunus biz köpek miyiz de biz o
Yemedik, bagaja koyduk.
Oğlum yemekleri kim yedi lan?
Yemedik, bagaja koyduk birader.
Tamam ben şu soğanı yiyeyim en azından da.
Banana koydum bagaja, banana.
<laughs>
Şurada hamburger var, onu alacağım ben. Ye yemeyeceğim, bagaja koydum.
Lan o hamburger benim.
Aldım, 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 aldım.
Ya beyler bir durun, yapıştır Bekir, geçen bekaza koyduk, bütün yemekler gitmiş ya.
He.
Yapıştır. O yapıştırma mı var?
Yapıştırın.
Nasıl yapıştırıyor beyler?
Sal ben
Z'ye basarak
Yapıştır Ömer, hızlı yapıştır.
yapıştırayım.
bilgisayarlarda.
Sal.
Mobillerde ver, bilgisayarlarda Z.
Yapıştırdınız mı?
Yapıştırdım.
Evet.
Furkan gel yan yana oturak. Otur yanıma.
Tamam.
Gel pikniğe
Kapat bagajı.
Kapıyı örtün kapıyı.
gidiyoruz resmen oğlum ya. Bu ne oğlum?
Multezi kamp.
Oğlum Bekir'i unuttunuz. Bekir'i Bekir'i unuttunuz. Dur. Bekir kapıyı ört.
Bekir otur.
Oğlum el freni nerede?
Ben örterim.
Ha?
Yunus el bile bulamıyorsan seninle işimiz bitti vallahi.
Agalarla ilk defa pikniğe gitmeye çalışıyoruz dur.
Çocuk el freninin daha nerede olduğunu bilmiyor.
Lan çalıştırsana şunu.
Yapıştır kaptan.
Oğlum sastırıyorum da gitmiyor bu.
Kaptan hadi kaptan.
Lan oğlum niye nasıl gitmesin?
Niye kaputun kapağını söktün? Neyse artık.
Kaptan ne yaptın kaptan?
Bekle. Açmayın şu kaputun kapağını.
Oğlum biz mi açıyoruz sanki?
Evet.
Biz arkadayız Yunus,
Oğlum ben de açmıyorum.
Oğlum
açma
Yunus
motor düştü.
ihtimalimiz yok.
motor takılı değil. Motor motor.
Motoru düşürdünüz ya.
Ha, lan ne oluyor?
Lan ne yapıyorsunuz?
Allah.
<laughs> Lan sür.
Ya Yunus
Bak rahat durmuyorlar.
El frenini sökün.
yapacağın işe tüküreyim ya. <laughs> Yunus.
Araba kendi kendine gidiyor.
<laughs>
Yunus videonun içine ettin ha.
Etmedim etmedim.
Vallahi.
Devam devam.
Lan dur ben yok
Agalarla piknik
Araba kendi
oldum lan dur.
keyfi.
kendine gidiyor mu? Ne haltlar yiyorsunuz siz o önde?
El freni sökük gidiyor arabaya.
Apo, Apo gel Apo.
Oğlum arabanın tekerlerini mi söktünüz? Niye böyle oldu bu araba?
Lan dur. Binemiyorum Yunus dur. Ya Yunus bu ne oğlum?
Gel kanka. Apo ne yaptın kanka?
Oğlum araba otizmli oldu. Ne yaptınız arabaya?
Bismillah indim yanlışlıkla.
Oğlum arabanın lastiği mi sökük?
Gir Ömer gir bunlar.
Araba harbi başlayacağım oldu.
Ömer arabanın kapısı nerede?
Tamam, şimdi yaptım.
Arabanın ağzını burnunu kırmışlar yalnız.
Bilmiyorum Apo.
Ben şu
Ya beyler.
Hava alsın biraz ya. Şöyle açalım da bagajı.
İki dakikada G G oldu ya.
Beyler hadi basak. Beyler hadi basak Allah'ını seviyorsanız ya.
Bu ne oğlum ya?
Açmayın şunu.
Heh.
Hadi bismillah. Yunus
Eksim.
Beleş.
kapını ört la.
Kapınızı örtün oğlum. Hava giriyor, ceyran yapıyor.
Kapı buku yapmayın.
<laughs>
Şöyle bagajı biraz açalım da hava alsın içerisi.
Oğlum bagajı örtün, bagajı uçacağınız ha.
Oğlum ceyran yapıyor araba. Oğlum karpuzlar düşer, manyak mısın?
<laughs>
Karpuz mu?
Karpuz mu var
Karpuz.
Karpuz mu var?
oyunda?
Biz o kadar zengin miyiz?
Oğlum Yunus
Limon kafa var.
Oğlum bak.
yemekler yok. Yunus yemekler yok arkada.
Lan yemekleri ne yaptınız?
Lan yapıştırdık ya.
Yemek vereceğim.
He tamam ya, sıkıntı yok.
Ya. Ya bizim ekipte bir tane düzgün adam yok mu ya?
Vallahi otizmli çocuklar bizimkiler.
Ne
Allah ya.
Ömer,
otistik ekibiz lan.
Harbiden. Allah! <laughs>
Allah!
Lan ne oluyor?
Kaptan yavaş!
Ay.
Ömer bagajı ört, ceyran çarp.
Kaçamıyorum.
Tamam kapattık be. Allah Allah.
Beyler yolda
Vallahi kafayı yiyeceğim Ömer,
Oğlum benim
kaldım.
limonları
kolum
Ters mi gidiyoruz
kırmış.
uzayıp uzayıp duruyor ya
burada? Ne yapıyoruz?
Beyler.
arkaya. Ne oluyor?
Rüzgar fırtınası Rüzgar fırtınası bitsin, bitsin de yapalım.
Beyler ne oluyor?
Yunus rüzgar mı fırtına mı?
Yunus el freni çek.
Rüzgar fırtınası ne?
Yunus sakın.
Oğlum yeni hava durumu oluşturdu işte, ne güzel.
Şuradan bir şey <laughs> Robux'um yok.
Kaptan radyodan bir şeyler aç ya, böyle gidilmiyor vallahi.
Aga be.
yüz elli Robux.
Deniz üstü
Apa telif yiyeceğiz.
Düştü köpürür
köpürür.
Telif yiyeceğiz,
Ey canım,
ey canım
susun.
rinnara, rinnara.
Telif yiyeceğiz.
Ya.
Telif yiyeceğiz, susun.
Beyler ben radyoyum, hadi siz susun, ben söylüyorum.
Lan telif yiyeceğiz, sus sus.
Alpa telif yiyeceğiz.
Deniz üstü.
Ya Apo ya.
Alpa telif yiyeceğiz.
Ya. Allah Allah.
O fırtınası bitmiştir.
Araba gitmiyordur.
Oğlum ne yaptınız yine arabaya? Vallahi kafayı yiyeceğim ya.
Ben de ya.
Tavşak duruyor.
Binin binin tamam gidiyor.
Lan
Birin adam mercimi.
Ayarladım ben onu.
Ömer.
Arkadan bidon kapağını sıktım da ayarlandı o. Kapıyı
Tamam
o bijon
kapatın.
tamam.
kapağını sıkabiliyoruz mu lan bu oyunda?
Oğlum kapıyı örtün, kapıyı. Furkan kapıyı ört, ceyran yapıyor.
Ters tarafa gitmiyor.
Örtülmüyor. Yapıştır kaptan.
Heh. Beyler silah alacağım.
Kaptan da bir sürüyor ki ehliyeti kasaptan almış. Daha çizgiye getiremiyor arabayı.
Aa, drift.
İnşallah ehliyeti almıştır. Ben ehliyeti aldığını da düşünmüyorum.
Yok daha on sekize girmedik.
Oğlum böyle ehliyet mi olur? Kumların içinden gidiyor yarısının araba.
Aa.
Oğlum bence kasaptan da almamış. Bu direkt ehliyet almamış.
Ya İstiklal
Kim açtı?
Lan kimin
Arkada hangi
Marşı'nı.
telefonu çalıyor?
hıyar
Vallahi telif
Yunus şarkıyı kapat, telif
müzik açtı lan?
yiyeceğiz ya.
yiyeceğiz bakın.
Ya kapatın telif yiyeceğiz ya.
Bekir sen mi açtın arkadan Mehter maaşını?
Saçmalığa bakar mısınız? YouTube'a YouTube videosu atıyoruz.
Ev var sanki.
Apo öyle olması gerekmiyor mu zaten?
Ev mi var? Saldırın oğlum, eve saldırın.
Ev var.
Hani ev oğlum?
Allah! Öyle lan.
Apo senin grafikler yüksek. Oğlum diğer arabada sekseni geçmiyor. Bizde yüz yirmi yüz altmışla gidiyoruz. Drift atsa
Yunus frene bas.
Oğlum bu araba da ağır değil mi?
sıkıntı.
Allah!
At!
Ömer.
Beyler saldırın eve. Saldırın. Beyler saldırın.
Sağdan. Bir aşağı. Ya ya ya.
İçeride mülteci otistikler var.
Furkan aç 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 aç.
Ne yapıyorsunuz?
F B I open up.
Oğlum
F F
Aç kapıyı aç aç teslim ol.
el freni
Kaldır
yapın dur.
çekilmiyor.
elleri. Allah ekber.
El freni çekilmiyor.
F F yapın dur. Al benzini. Bak balayı basın, balayı basın, balayı basın.
Ha tamam. Salın yolu
Hadi inek.
Benzin aldım, balayı
ya.
Bas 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 bas.
basın, balayı basın, balayı basın.
Lan kaldır elleri.
Aldım aldım.
Allah ekber.
Fire doğma
Aha soğan.
Aldım aldım.
hakkını mı?
Göm.
Yunus araba nerede ya?
Dinamit, dinamit, dinamit. Sür, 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 sür.
Gazoz kapı aldım da buğulandı. Biz şaka şaka.
Bu yo boş Yunus, bu boş.
Boş mu? Yemek yiyeceğim.
Beyler çatıya çıkabiliyoruz mu?
Evet.
Dizel buldum ben. Ben dizel buldum.
Tam dizeli at arabaya.
Koyun o zaman dizeli.
Yapıştır.
Beyler çatıya çıkalım bir durun.
Burada
Çatıda
Burada hiçbir şey
dizel var.
da bir şey.
yok ya.
Burada da dizel var.
Al dizeli al dizeli.
Yok lan.
Oğlum o dizel mi?
Lazım olur.
Bir şey yokmuş burada.
Aha muz var bir de göm hemen. Kimse gelmeden gömeyim.
Lan!
Ben arkadan girdim de pizza var burada, pizza. Beyler
Oğlum
Var var.
açlıktan ölmeyin.
bak pi- Oğlum bak dinamiti yapıştırmışsınız patlatmaz inşallah.
Yeni... Yok yok.
Ha ben yapıştırdım vallahi dinamit.
Aa! Öleceğim! Kapıyı aç Ömer! Bu boşmuş lan. Oğlum.
Aa mutant geliyor, ölüyorum bir sıra.
Lan kaçın. Ömer kaç.
Hain mutant. Gel lan buraya.
Ulan kapıyı kilitleyin, annemiz annemiz bize kızar, kapıyı kilitle Bekir.
Kaçın.
Kapat.
Ya haydi bir basak, motoru kim indirdi oğlum? Ya motoru <laughs>
Ne bileyim oğlum.
Oğlum ne oluyor?
indirmişsiniz ya.
Ömer gel Ömer.
Geliyorum.
Motoru kim indirdi?
Allah bilir.
Apo indirmiştir kesin.
Oğlum ben nasıl indireceğim? Ben aşağıdaydım. Yeni bindim daha. Yani yeni bindim.
Apo iki saat. Hadi gidek ya.
Allah şükür.
Hadi oğlum yapıştırın.
Bas oğlum bas.
Araba el frenini kim indirdi ya?
Ver bakalım.
Ben indirecektim.
Birinci kilometredeyiz.
Oğlum az önce indirdin ya sen. Ya bunun aklı nerede? Yunus ters yap ters. Ha.
Virajı aldık dayı. Allah ekber.
<laughs>
Virajı çok iyi aldın Yunus. Virajı çok iyi aldın.
Yunus çarpa çarpa buna mı çarptın? Başka bir şeye çarpaydın bari.
Oğlum araba gitmiyor.
Lan oğlum kaktüsü ezmeye
Araba
Adam önündeki
çalışıyorsun.
Oğlum araba dans ediyor.
koskocaman kaktüse çarpıyor.
Araba
Oğlum arabanın farı nerede?
Arabanın süspansiyonunu açık unuttuk. Arabanın süspansiyonunu.
Araba nerede araba?
Arabanın arabanın farı yok farı.
Beyler basın.
Far buldum, far buldum.
Varsız gidip.
Al. Ver far buldum.
Bekir, Bekir Mahmutgil'le gittiğimiz anıyı hatırlıyor musun? Kapı yok, ara, motor, kapı yok, şey yok.
Ay yanıma.
Araba niye gitmiyor?
Bekir ne yapıyorsun orada?
Bekir neredesin oğlum sen? Bekir hangi cehennemdesin?
Ya Bekir o takıl.
Bekir ittir ittir, ittirin arkadan.
Tam.
Arkadan ittirin arkadan.
Ya arkadan.
İttiriyorum.
İttirin oğlum başlatmıyor.
Arkadan
İttiriyorum.
Lan oğlum şu arka kapıyı bir örtün.
vurmuşlar hayvanlar. Örteceğiz.
Ondan gitmiyor araba.
Ceyran yapıyor.
Kaktüse takılıyor.
Örtün.
Artık
İn Yunus.
Araba gitmiyor ki bineyim dayı ya.
Yunus binmeden kapı ört.
Çocuk da arabayı çalıştıralım.
Allah'ın izniyle bir gün gideceğiz.
İnşallah bugün gideceğiz.
Ayna mı
Biliyoruz.
Yunus
sürtüyor oğlum?
Bilmiyorum.
önde benzin bidonu olduğu için olabilir mi?
Burayı Apo ne yaptın?
Oğlum geri geri gitmeyi niye akıl etmiyorsunuz lan?
Apo kapıyı kapat.
Oğlum ben gidiyorum da. Izgarayı söktüm yanlışlıkla ya.
<laughs> Izgarayı söktüm yanlışlıkla diyor.
Ne diyeyim abo?
Furkan el frenini indirsen.
Ha el freni mi çektik lan? Ben de bu araba niye gitmiyor diyorum. Heh, heh, çek beyler, çekin beyler.
<laughs> Furkan evet olsaydın evet evet yine aynı şey oldu.
Abi.
Aç.
Çek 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 tamam. Oğlum şunu yapamadınız ya.
Gel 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 Furkan gel Furkan gel. Furkan gel kapıyı örtelim ben gel.
Lan şu kapıyı örtün.
Örttük oğlum.
Basak ya.
Heh.
Oğlum şunu yapamadınız ya.
Allah şükür basıyoruz. Benzinimiz kaç litre? Dinamiti patlatmayın falan ha.
Allah bilir.
Bomlarız valla.
Patlatayım mı?
Dinamiti mi patlıyor muydu bu? Ben patlatmıştım.
Allah Allah nasıl?
Ara <laughs> Elime alıp patlatıp arabayı biraz biliyor musun? <laughs>
Sop var, silah alacağım ben. elli bir gazoz kapağım var.
Nerede?
Bende.
Oğlum, arabayı stop mu etti yine?
Ben
Bende de otuz bir tane var.
Yo ben kapattım.
Oy <laughs> fazla.
Hop.
Araba durmadı dayı ya.
Ah. Değil değil değil.
Selamünaleyküm.
Değil.
Beyler salmayın, ölürsünüz vallahi. Silah yok mu lan? Bazuka var.
Çalabiliyor muyuz?
Yok salma Bekir sakın.
Çalabiliyor muyuz?
Sakın salma.
Tamam çalmadım.
Ölürüz vallahi.
Oo hocam burada silah var. Uzi var. Uzi var. Uzi Uzi Uzi.
Alma.
Oğlum almayın
Yunus.
Almıyoruz zaten.
bak.
Uzi var.
Çarpılırsınız, almayın oğlum, haram haram.
Haram da. Bu ne motor?
Aldı Ömer aldı.
İkinci level mı lan bu? Kaç lira? iki yüz dolar mı?
Lan yağmur ya.
Bir şey olmaz, büyüyünce geçer. Ben bu, bu ne oğlum ya?
Beyler ben gidip dinamit, beyler ben dizeli satıyorum.
Yunus açlıktan ölüyorum. Yunus açlıktan öleceğim.
Beyler ben kapıyı satıyorum.
Oğlum evden birkaç tane yemek tuzlasaydınız.
Oğlum burada yemek var ki zaten dışarıda.
sekiz dolar.
Yok dışarıdaki yemekleri ne yaptınız?
Oha onu çıkar.
Tamam ben kapıyı satıyorum.
Beyler alın.
Para etmiyor.
Kimin? Alın ekmek. Aldım.
Kimin nasibi bu ekmek?
Bana ver bana bana verin bana.
Aşağı in de verek kanka.
Vallahi yedim.
Yediler.
Hayvan ya. Hangi deve yedi onu?
Oo.
Ben yedim Apo.
Alın beyler bir tane daha.
Ömer deve misin oğlum? Biz ölüyoruz yalnız burada ha.
Lan ben
Bak arkadaşlar silahla vuruyorlar beni.
Ya.
Ne
Lan ne
Allahu
oldu lan?
oldu?
Ekber. Öldüm.
Lan nasıl öldük?
Ben de öldüm.
Oğlum aldım.
Lan hangi geri... Hangi şerefsiz silah falan çaldı?
Ömer arabanın içine gel Ömer, arabanın içine gel.
Öldük ya.
Aa.
Hangi gerizekalı bir şey çaldı lan?
Biri hırsızlık yaptı biri. Biri hırsızlık yaptı biri. Hırsızlık yaptı biri.
Ha, kim çaldı? Kim çaldı?
Fury devir hakkınızı kullanın.
Kim çaldı lan?
Ben saldım. <laughs> Ama almıştım on bir tane de eksil, on bir diyorum eksildi.
Hayır seni.
Yo eksilmedi lan.
Ömer arabayı kim sürecek kanka?
Ben gel.
Ben orada
Yeniden doğuş şeyinizi kullanın. Yeniden doğuş.
Benim yok ki.
yok kanka.
Oğlum ben onu kullandım lan.
Yürümüşüm yok.
Hadi gelin tekrar girek.
Araba patlayacak birazdan, farkında mısınız?
Ömer ben de öldüm Ömer.
Tekrar girek de video uzasın bari ya. Arkadaşlar özür dileriz, bir gidemedik ya.
Evet ya.
Bird.
Pardon arkadaşlar. Ben
Pardon.
Oğlum beni bir yeniden davet edin lan.
hadi yürüye gidelim ya.
Arkadaşlar size bir buk göstereceğim.
Basacağım da girecek mi?
Buk mu kanka?
Bekle Bekir. Göreceğim.
Kanka yalnız silah bize takmış hala sıkıyor ha.
E,
Oha oraya nasıl çıktı? Hatta ya.
Ben sıkarım kaslan.
Oğlum siz ölmediniz mi?
Oğlum çocuk çıktı. Yunus çocuk dışarı çıktı.
Sıkarım tabi oğlum ben. F
Ben de çıktım.
oğlum.
dokuzdan biraz ayarlarla oynuyorum kanka.
Ben de çıktım.
Yunus.
Oğlum siz ölmediniz mi?